Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Biraz daha iyiyim. İyi dilekleriniz için, mesajlarınız, telefonlarınız için çok teşekkür ederim. Şimdi 8 Ağustos haftasına giriş yaptık. Nasıl bir hafta, biraz onlardan bahsedeyim. Bu sefer biraz daha farklı anlatacağım. Böyle gün gün, evet anlatabilirim aslında gün gün ama daha böyle majör etkiler, bizi genel olarak nasıl etkileyecek, biraz onlardan bahsedeceğim. Zaten yazdığım için gün günde yayınlıyorum biliyorsunuz yazılarımı. Şimdi 8 Ağustos haftası biraz değişik bir hafta. Yol ayrımları var. Çünkü Güneş-Uranüs karesi var. Zaten 7 Ağustos'ta meydana gelen Güneş-Satürn, özür dilerim, Mars-Satürn karesi vardı. Onun etkileri devam eden bir şekilde haftaya giriş yaptığımız için kazalar, riskler, görülmez kazalar, sakarlıklara karşı biraz açık bir hafta açıkçası. Bir de zaten pazartesi günün çoğunluğunda da ay boşlukta olacağı için, bir de Neptün'le yapacağı kareden sonra da boşlukta olacağı için günün ikinci yarısında özellikle pazartesi dikkatli olmak gerekiyor. Yani bizim bu hafta hem can sağlığımıza hem de paramıza ve özellikle de sakarlıklara karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bence bu hafta en çok ortopedistler yoğun olacak gibi duruyor. Çünkü Mars-Satürn kareleri özellikle kemik kıran açılar olarak geçtiği için çok dikkat edilmesi gerekiyor. Görülmez kazalara, ufak tefek kırıklara karşı çok açık bir kombinasyon gökyüzünde var. Bu sebeple gerçekten hani eklemlere, dizlere, dişlere, hem ayda Oğlak'ta olacak salı, çarşamba günleri filan daha da böyle dikkat etmemiz gerekiyor diyebilirim. Pazartesi Yay burcuyla başlıyoruz. Günün ikinci yarısı boşlukta olacak. Akşam Oğlak burcuna geçecek geç saatlerde ve salı ve çarşamba Ay Oğlak'ta ilerleyecek. Ama Güneş-Uranüs karesi var. Özellikle bizim etkisini çok fazla hissedeceğimiz salı, çarşamba. Bu da aslında liderlerle alakalı sıkıntılı durumları ifade edebilir. Baba erilleri, otorite figürleriyle alakalı konularda dikkat etmek gerekir. Uranüs beklenmedik sarsıcı haberler, alışılagelmişin dışındaki olayları ifade ettiği için dünya astrolojisinde de aslında dünya çapında da liderler, baba figürleri ya da yöneticilerimizle alakalı konularda böyle beklenmedik durumlar, gelişmeler anlamına geliyor. Yani orada kimle nasıl konuşacağımıza ya da önemli iş görüşmelerimiz varsa Güneş-Uranüs karelerine çok denk getirmemeye dikkat etmemiz gerekiyor ki bu da salı çarşamba özellikle. Sonrasında biliyorsunuz <laughs> Cuma günü bir ay güneş karşıtlığı dediğimiz bir dolunay var. Çok kuvvetli bir kova dolunayı. O da Ay Satürn kavuşumlu. Yani özetle Satürn aslında bu hafta başrolde oynuyor. Satürn burada kısıtlanmaları, kısıtlamaları, kırıkları, Oğlan yöneticisi aynı zamanda biliyorsunuz Satürn Kova'da olduğu için damar tıkanıklıkları, beyin kanamaları, anevrizmaları, yüksek tansiyon iniş çıkışlarını da ifade ettiği için ani ölümler, kayıplar yaşayabileceğimiz bir hafta maalesef ki. Yaşlılarımıza o nedenle kronik rahatsızlıkları olanlara da dikkat edilmesi gereken bir haftadayız. Kendi hayatımızda da gerçekten beklenmedik marjinal olaylar gelişebilir. Hangi evinizden alıyorsanız bu etkiyi ya dış görünüşünüze gidip değiştirmek isteyebilirsiniz ya da işinizle alakalı ya da sabrettiğiniz konularla alakalı eh deyip kapıyı çekip çıkmak isteyebilirsiniz. Güneş Uranüs burada biraz daha dürtüsel çalışıyor olacak ve hani ben artık içimden geldiği gibi yaşamak, özgür olmak ve aklıma eseni yapmak istiyorum dedirten aslında bir kombinasyon var bu hafta. Güneş Uranüs karesiyle beraber. Sonrasında da zaten dolunay gerçekleşecek ki tutulma derecelerini tetikleyen bir dolunay. Özellikle Kasım 2021 ile Mayıs 2022'deki Algol tutulmalarını oldukça tetikleyici bir dolunay var burada ve Mars da zaten bu hafta Kaput Algol ile başlıyor 24 derecelerde. Sonrasında da zaten Algol hattına doğru ilerleyecek. Bu da özellikle boğaz, bulaşıcı hastalıklar, burayla alakalı enfeksiyonlar ya da işte dünya çapındaki ölümler, suikastler, idamları anlatır. Kafanın kesilmesiyle alakalıdır. Medusa'nın kesik başını anlatır aslında Algol burada. Burada dünya çapında maalesef hani bu tarz eskiden olsa kelleler gider denirmiş. Yöneticilerin istifası ya da görevden alınmaları gibi konular söz konusu olabilir. Umarım cinayet ve suikastler çok fazla olmaz. Çünkü Venüs-Plüto karşıtlığı da olan bir haftadayız. Yani bu haftayı nereden tutsak elimizde kalıyor. O yüzden gün gün anlatıp da içinizi karartmak istemediğim için, yazılarla zaten gün gün anlattığım için Venüs-Plüto karşıtlığı var. Pazartesi, Salı nedir biliyor musunuz? Ekonomik konularda Venüs anlatır, aşk ve ilişkileri anlatıyor. Evet. Plüto da devrim, değişim, dönüşüm, yıkımı anlatıyor. Oğlak'ta olduğu için kapitalizmle alakalı değişim ve dönüşümler. Hani özetle böyle deriz. Bunun 180 derece olması hem ekonomideki sarsıcı gelişmeleri, alım satımla alakalı skandal olayları hem de kadın cinayetleri, özellikle boşanmış kadınların uğrayabileceği bazı yaralanmaları, cinayetleri anlatabiliyor. Karanlık sevgili açısı da denir buna. Gözünü kararttın ya benimsin ya kara toprağın açısı da denebilir buna. O yüzden bizim bu hafta gerçekten kadınlarımızı ve kız çocuklarımızı korumamız gereken de bir haftadayız. Anlattıkça dediğim gibi çok iç açıcı şeyler yok bu hafta. O yüzden dedim en çok da sağlığa dikkat etmek gerekiyor.
Cuma günü zaten Ay Satürn kavuşumlu bir dolunay olacağı için orada da özellikle bazı kısıtlamalar gelecek anlamına geliyor. Muhtemelen artan vaka sayılarından dolayı eski kısıtlamalara geri döneceğimizi aslında biraz da işaret eden bir dolunay bizleri bekliyor olacak Cuma günü baktığımızda. Onun etkileri de çok sert. Dediğim gibi tutulma derecelerini tetiklediği için bir tutulma kadar kuvvetli bir dolunay var. Ay Satürn kavuşumlu olduğu için duygusal olarak kısıtlanmış, baskılanmış, manipülatif hissedebiliyor olacağız. 1-7 aksında olduğu için ilişkilerde kopma noktaları, yol ayrımları meydana gelebilir. Hala sürüncemede olan, bir türlü adı konamayan ya da artık idare edilemeyen işler, evlilikler, aile bağları varsa bunların artık sonlanması anlamına geliyor Ay Satürn kavuşumlu olduğu için. O yüzden Ay Mars karesi de var zaten. Öyle olunca Cuma günü de Ay Mars karesi özellikle etkin olacak. Bu da askeri alanda hareketlenmeler gibi, özellikle kripto paralarla alakalı enteresan olaylar gibi bizleri bekliyor olacak. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Cumartesi, Pazar Ay Balık burcunda olacak. Daha melankolik, duygusal, alıngan bir ruh hali olabilir tabii ki. Biraz dinlenmekte ve haftanın yorgunluğunu atmakta yarar var. Ay Uranüs 60'lığı var pazar günü, hiç fena değil. Bu da hani sürpriz gelişmeler, farklı işler ya da işte çat kapı misafirleri burada anlatıyor. Ay Neptün kavuşumu da var pazar günü. Bu da manevi olarak aslında kendimizi rahatlatmak, rehabilite olmak, mümkünse denize girmek, duş almak, suyla daha çok iç içe olarak o haftanın elektriğini atmayı da bize burada anlatıyor. Pazar günü yetmezmiş gibi Güneş-Satürn karşıtlığı var arkadaşlar. Bu işte biraz yani natal haritasında olanların alışkın olduğu bir açı ama natalinizde yoksa gerçekten sizi bayağı bir zorlayacak bir açı. Nedir biliyor musunuz? Bir şey yapıyorsunuz ve karşınıza sürekli engeller çıkıyor. Yani ben bir yere ilerlemek istiyorum, gidemiyorum. Hep bir engeller çıkıyor. Hep bir blokajları aşmak zorundayım hissiyatı. Sağlık açısından düşük bağışıklık vermekle beraber bir yönetim işiniz ya da bir bürokratik bir işiniz varsa, resmi evrak ya da işte o tarz bir otorite figürleriyle alakalı işleriniz varsa onlar tarafından kısıtlanmak, engellenmek ya da işlerin yarım kalmasını aslında burada anlatıyor. İzin ve onaylar demek. Aile içi ilişkilerde ve erkek figürleriyle, baba ya da eş figürleriyle özellikle çatışmaları gösterir. Onlar tarafından konan kısıtlanmaları anlatır. O nedenle pazar günü de biraz daha insan ilişkilerinde dikkatli olmak gerekiyor. Laf dalaşları kaybettirebilir.
Eril figürler burada biraz daha sinirli ve gergin olabilir. Yani hep böyle kaza, sakarlık, ölüm, ani gelişen kalp krizleri, beyin kanamaları tarzında ya da yüzme varsa boğulma tarzında alkolden dolayı ya da işte boğazla alakalı rahatsızlıklar anlamında tehditkar bir haftaya girdik. O nedenle Allah yardımcımız olsun diyorum. Pazartesi neyse ki Güneş-Kiron üçgeni var. Güzel açılar da var. Hani orada biraz daha böyle kendimize yönelip eksiklerimizi fark edip ilerleyebiliriz anlamında güzel. Hafta sonu da ay balıkta kapatacağımız için biraz daha dinlenmek ve akışta olmak aslında haftayı biraz daha dingin kapatmamızı sağlıyor olacak diyebilirim. Perşembe günü Venüs Aslan Burcu'na geçiyor arkadaşlar. Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle tabii ki de burada ne ilk dikkat çeken altın. Altınla alakalı, değerli madenlerle alakalı yükselişleri burada yaşayabiliriz Venüs Aslan'la beraber. Dolunay'da biraz düşüş olabilir gibi geliyor bana. Ay Satürn baskılıyor çünkü ve Güneş'e orada 180 yapacağı için sanki biraz alım verebilir gibi. Ama sonrasında Venüs, tabii öncesinde Venüs Aslan'a geçtiği için Perşembe'den itibaren yükselecek. Hani inerse ne kadar iner bilemiyorum ama yüksek gidecek gibi gösteriyor bu hafta açıkçası. Bunların hiçbiri tabii ki yatırım tavsiyesi değil, astrolojik öngörülerdir. Takip edin, iniş çıkışlar olabilir ama kriptolarla alakalı çok sarsıcı bir hafta olabileceğini tahmin ediyorum açıkçası. Hem Güneş-Uranüs karesi olsun, hem Ay-Satürn kavuşumlu 181 Güneş dolunayı olsun. Burada kriptoları gerçekten ters köşe yapacak bazı iniş çıkışlar yaşanabilire işaret etmekte. Ne yapacağız böyle durumlarda bu hafta? Özellikle sağlığa dikkat edeceğiz. Sakarsak daha dikkatli olacağız. Düşmelere, şaşmalara, kaymalara karşı daha temkinli ilerleyeceğiz. Trafikte sinirlenmeyeceğiz. Yapılması gerekenler arasında en önemli faktör bu. Daha dikkatli olacağız. Dalgınlıklara mahal vermememiz gerekiyor. Çünkü ayın boşlukta olacağı saatler hep böyle iş saatlerine denk geliyor. Özellikle pazartesi günün ikinci yarısı gibi. Hani orada biraz daha böyle dikkatli olmamız gerekiyor. Venüs-Plüton karşıtlığı zaten böyle kavgaya hazır bir <laughs> görüntü. O nedenle sağlık açısından da gerçekten dikkatli olmak gereken bir durum. Şimdi Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesi, ülkemiz Akrep ülkesi olduğu için ülkemize zaten ikinci evinden bir kare yapacağı için yükselen fiyatları, artan pahalılığı da ifade ediyor. O nedenle zaten tutulmaların da tetikleneceği bir hafta olduğundan dolayı gıda fiyatlarındaki artış, tarım ürünleriyle alakalı yükseliş özellikle bu hafta yaşanacaktır. Deprem riski var. <laughs> Ondan da biraz bahsedeyim. <clears throat> Hem dolunaydaki bu sabit burçlardaki dolunay ve ay düğümlerinin de orta noktasını tetikliyor zaten. Yani orta şiddette depremler görülebilir. Burada daha dikkatli olmak gerekiyor. Yer sarsıntıları, doğal afetler ya da yanardağ patlamaları görülebilir. Deprem açısı da veriyor ama daha ziyade Türkiye'de ben ekonomik depremin daha çok hissedilir olacağını düşünüyorum. Özellikle bu artan gıda fiyatlarıyla alakalı. Mars'ın bu boğa ilerleyişi dediğim gibi tutulma derecelerini tetiklediği için Kasım 2021 ve Mayıs 2022'deki alım gücünü de zayıflatacaktır halkın. Yani asgari ücrete ne kadar zam yapsalar yine kuş olacak gibi gözüküyor bu haftada. Yani dilim döndüğünce anlatayım, neresinden tutayım bilemedim. Sıkıntılı ve zor bir haftaya benziyor. Ne yapacağız? Daha sakin olacağız. Sağduyulu ilerleyeceğiz. Kimseyle laf dalaşına, kavgaya girişmeyeceğiz. Mümkünse alttan alacağız. Kavgacı ve manipülatif söylemler olan kişilerden uzak duracağız ve biz o polemiklere girmeyeceğiz. Anca bu şekilde bu haftayı tolere edebiliriz. Yaşlılarımıza ya da kronik rahatsızlıkları olanlara da etrafımızdakilere de daha çok dikkat edeceğiz ki herhangi bir terslikte yanlarında olabilelim ya da çok geç olmadan onları bir yerlere götürelim gibi. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Çok güzel şeyler yoktu. O yüzden çok da böyle <laughs> enerjik anlatamadım. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki video Kova dolunayı ile alakalı olacak. Cuma günkü Kova dolunayı ile alakalı. Muhtemelen onu da çarşamba, perşembe gibi çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.